Merhabalar. Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi adlı kitabını, sessizliğin en büyük suç olduğunu gelin birlikte inceleyelim. Bu kitapta e, öldürülecek olan e, Santiago Najar adlı gencin e, neden öldürüldüğünü ve bütün toplumun, kasabanın bildiği halde e, öldürülecek olan kişinin bilmediğini öğreniyoruz. Herkes bunu, bu sorumluluğu bir diğerine veriyor ve bir şekilde bunun önleneceğini, hallolacağını düşünüyor ve kimse gidip Santiago Najar'a bunu söylemiyor. Bu kitapta e, <clears throat> kısaca özetleyecek olursak, e, kitap e, ilk cümle itibariyle yazar bize Santiago Najar'ın öldürüleceğini haber veriyor. Ve e, kitabın en sonuna geldiğimizde de bu süre zarfında birkaç saat içerisinde adım adım olayın nasıl e, cinayete doğru gittiğini ve en son sayfada da ölümün gerçekleştiğini görüyoruz. Suçu toplum yaratır, bireyler işler. Gelin tekrar kitabın ayrıntılarına girelim. Bu kitapta <clears throat> Santiago Najar, e, psikoposun geleceği o gün erken saatte uyanıyor ve e, kıyıya doğru gitmeye karar veriyor. Bu süreç içerisinde e, <clears throat> Bayardo San Roman ve Angela adlı iki kişi evleniyorlar ve o gece bütün kasaba eğlen, eğleniyor, içkiler içiliyor, eğlenceler düzenleniyor ve bütün kasaba psikopos oraya geleceği için ayakta ve herkes uyanık aslında. Ve herkes bu cinayetin işleneceğini biliyor. Bu süre zarfında Santiago Najar oranın en önde gelen kişilerinden ve çok zengin ve psikoposu görmeye sahile gidiyor. O sırada da yazar bize onun beyaz giyindiğinden, ondan sonra çok kendine baktığından, yakışıklı olduğundan bahsediyor ve ölümün ipuçlarını veriyor. Bayardo San Roman ve Angela evlendikten sonrasında ayrılıyorlar gruptan ve beş altı saat sonra da Angela'nın kız olmadığı anlaşıldığı için ailesinin evine bırakılıyor ve ailesi bunu dövüyor ve bunu kimin yaptığını söylemesi için ısrar ediyorlar ve Angela en sonunda Santiago Najar yaptı bana bunu diyor ve bunun üzerine kardeşleri, ikiz kardeşleri olan Pablo ve Pedro e, onu öldürmeye karar veriyorlar ve bunu aslında Santiago Najar'ı öldürmemek için bunu bütün kasabaya söylüyorlar. Biz onu öldüreceğiz diyorlar ve aslında birilerinin araya girip onu öldür, onları öldürmemesi için müdahale etmesini istiyorlar.
E, buldukları bıçakları gidip biledikleri kişiye biz Santiago Najar'ı öldüreceğiz diyor ve kimse ciddiye almıyorlar. Polis memuru geliyor, bunu önemsemiyor. Gidip belediye başkanına söylüyor. Belediye başkanı geliyor, ellerindeki bıçakları alıyor. Onları hapsetmek yerine eve gönderiyor, uyuyun diyorlar. Pablo ve Pedro bu sefer rahibe söylüyorlar. Rahip ne yapacağımı bilemedim diyor ve psikoposun olaylarına karışıp unutuyor. Ve bu süreç içerisinde de gittikçe yaklaşıyor ve bu toplumsal baskıdan insanların aynı zamanda bunu bir namus simgesi olarak gördükleri için de bu cinayet kaçınılmaz olarak işlenmek zorunda kalınıyor ve bütün, bunun boğuculuğu, ağırlığı Pablo ve Pedro'nun üzerine kalıyor. Bu süreç içerisinde e, evin hizmetçisinden bahsedelim. En vurucu yanlarından bir tanesi de evin hizmetçisi e, Santiago Najar'ın anne e, babası tarafından e, sevgili olarak bir süre birlikte vakit geçirmişler. Sonrasında ise adamın e, ona olan aşkı bitince eve hizmetçi olarak getirmiş e, ve bu yüzden kadın e, Santiago Najar'a ve o aileye de çok öfkeli. E, ve Santiago Najar e, onun kızıyla hani e, yakınlaşmaya çalıştığında da şöyle diyor. Çek ellerini kızımın üzerinden beyaz adam. Ben yaşadığım sürece sen bu pınardan içemeyeceksin. Yazar burada aslında e, Santiago Najar'ın öldürüleceğinin ve hizmetçinin de bu konuda e, parmağının olacağının, bu ölüme bir parmağının olacağını bize hatırlatıyor, ipuçlarını veriyor. E, ve Santiago Najar e, hizmetçinin tavşanları öldürürkenki halinden o kadar ürküyor ki ko- mesela korkuyla ona diyor, sen diyor nasıl bu kadar zalim olabiliyorsun? Hani nasıl bu şekilde yapabiliyorsun? Düşünsene onlar bir insan da olabilirdi diyor. Burada da aslında Santiago Najar'ın ölüm ve kıyım anında hizmetçinin e, o acımasızlığı, zalimliği, pusulayı gördüğü halde, ona bildirildiği halde bunu Santiago Najar'a söylemediğini, o pusulanın hep yerlerde olduğunu, ön, e, sonrasında yıllar sonra bunu yazan yazara ise e, önemsemedim, olmayacağını düşündüm demesiyle aslında içten içe onun öldürülmesini istediğini anlıyoruz. E, zengin insanların sevenleri olduğu kadar sevmeyenlerin, sevmeyenlerin de olduğunu bir kere daha yazar bize altını çiziyor burada.
Bu kitapta e, öldürüldükten sonra o öldürülme anında e, Pablo, Santiago Najar evine doğru koşarken böyle bir saniye sonra evin içerisindeyken annesi o sırada Pedro ve Pedro'yu görüyor ama oğlunun kapının önünde ve içeri girmeye çalıştığını görmediği için kapıyı kilitliyor ve o tarihi an, kırılma anında Santiago Najar evinin önünde sayısız bıçaklanarak can veriyor. Öldürülecek. Ve yediden fazla ölümcül yara alıyor Santiago Najar. Santiago Najar. O sırada da diğerleri kaçarak gidiyor. Annesi o sırada telaşla diyor ki oğlum nerede, oğlum nerede diyor. Ve hizmetçi orada diyor ki oğlunuz diyor üst katta. Ama oğlu kapattığı kapının önünde bıçak darbeleriyle boğuşuyor o sırada. Sonra telaşla yukarıya doğru koşuyor aramaya çalışırken zannediyor ki oğlu yukarıda ama bulamıyor. Sonra baktığında Pablo ve Pedro'nun koştuğunu görüyor. Aa diyor, herhalde oğlum kurtuldu diyor ama bulamıyor. Sonra baktığında ise oğlunun sayısız bıçak darbesine gömüldüğünü görüyor. Son anında Santiago Najar'ı beni çok etkileyen yanı onu kendini tutarak, bağırsakları bile dışarı çıkmışken onları bile tutup bastırarak kendine, ki çok temiz, dikkatli olan bir adamın e, evin evin kapısı kilitli olduğu için yan taraftan komşuların evinden dönerek e, mutfağa girdiği e, ve o sırada onu yan komşu görünce diyor ki sana ne oldu oğlum diyor. Santiago diyor ki beni öldürdüler Vena hala, beni öldürdüler. Bu suçu bir toplum işledi, evet. Pablo ve Pedro bunun sadece görünen yüzü ve kurbanları asıl. Bu kitapta e, etkileyen şeylerden bir tanesi diyor ki aşk öğrenilir diyor mesela. E, Angela evlenmek istemeyince annesi ona bunu söylüyor. Bana bir ön yargı verin, e, size dünyayı yerinden oynatayım diyor. Burada mesela hiç kimse e, bu olay gerçek mi değil mi, ne oldu, taraflar kim diye sorgulamıyor bile. E, bu bile ön yargının ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor bize. Arkadaşlar <clears throat> bu kitap beni çok e, derinden sarstı ve Santiago Najar'ın anısına beyaz giyindim e, ve bu çiçek onun için. <clears throat> Ve gerçek olması da çok etkileyici tabii ki.
Beğendiyseniz e, ya da en çok beğendiğiniz kısımları lütfen yorumlarda yazın. Görmek istiyorum, merak ediyorum. E, benden yorumlamamı istediğiniz bir kitap varsa e, lütfen paylaşın. Ben de merak ediyorum neler okuyorsunuz, neler yapıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız e, yeni kitaplarda buluşmak üzere. Kitapla kalın, hoşça kalın.